Bizi yalnız bırakır mısınız Necip Bey?
Bu gece de burada kalsa daha iyi olmaz mı doktor bey?
Gerek yok Necip Bey. İlaçların etkisiyle epey rahatladı İkbal Hanım. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Necip Bey, çok geçmiş olsun.
Sağ ol kızım.
Abi, iyi misin?
Sağ ol kızım, sağ ol.
Boşuna gelmişsin sen şekerim. Biz Çınar'ın ailesi olarak bak. Hepimiz buradayız zaten. Bence sana ihtiyacı yok.
Oğlum, bana çok gücendin. Biliyorum. Çok da kızdın. Haklısın, çok çok haklısın. Ama şimdi yüzümü elime alıp senden bir şey rica edeceğim oğlum. Beni o eve gönderme oğlum. Suretimi bile görmek istemiyorsun. Biliyorum. Ama müsaade et. Yanına geleyim.
Anne, ben sizden ve yalanlarınızdan uzaklaşmak için gittim o eve. Kendime yeni bir hayat kurmak için, bir aile kurmak için.
Oğlum, ne kadar kızsan da, küssen de annenim senin. Ne olur kapılarını kapama bana.
Ne oldu anne? Ne yaşandı da hastanelik oldun? Ha? Neden o yalıya dönmek istemiyorsun?
Biliyorum ne duymak ne dinlemek istiyorsun ama anlatmadan da olmuyor işte. Necip Bey mecbur kaldığı için evlendi Zümrüt Hanım'la. Zümrüt Hanım hakikatleri sana söylemekle tehdit etti bizi. O da buna mani olmak için zorla oturdu nikah masasına mecburen.
Nasıl yani? O evlilik bir düzmece mi?
Böyle olacağını bilmiyordum Necip Bey. Yani bilseydim İkbal Hanım'ın yanında söylemezdim.
Böyle hususi meseleleri önce kendi aramızda mütalaa etsek daha isabetli olurdu Zümrüt Hanım. Malum bunlar mahrem mevzular.
Haklısınız.
Ben biraz hava alacağım.
Sen üzülme. Bu vebalin altında ezilme diye. El mecbur. Sessiz kaldık bu şantaja.
Yani yalanlarınız daha fazla ortaya çıkmasın diye değil mi?
Oğlum.
Yeter anne, sus. Tamam mı? Daha fazlasını dinlemek istemiyorum.
Oğlum. Beni o eve gönderme oğlum. O insanlarla kalırsam inan sebebim olurlar. Yaşayamam. Ölürüm.
Çınar, annen nasıl, iyi mi?
İyi çok şükür.
Ben bayıldığını duyunca çok endişelenmiştim.
Toprak. Seninle bir şey konuşmam lazım. Gelsene. Gel şöyle geçelim. Annem bizde kalmak istiyor.
E tamam. Zaten olması gereken de bu değil mi? Yani senin yanında kalması. İkbal Hanım senden başka kim var Çınar?
Orası öyle ama ona çok kızgınım. Yani yüzüne baktıkça söylediği yalanları hatırlıyorum. Bir yumruk gibi boğazıma takılıyor hepsi. Gerilip ağır bir laf edip kalbini kırmaktan korkuyorum onun.
İyi de daha işin aslını bilmiyorsun ki. Yani hiç sormadın ne olduğunu. Sen sadece sonucunu öğrendin, sonra da bütün kapılarını kapattın. Oysa insanın başına neler geliyor. Sen kendi hayatından pay biç. Hepimiz insanız sonuçta. Bazı hatalarımız oluyor. Asla yapmam dediğim bir sürü şey yapmadın mı? Hepimiz yapıyoruz. Ama eğer annenle babanı dinlersen belki hak verirsin onlara.
Toprak, o adam benim babam değil.
Peki. Ama eğer annem bizde kalmak istiyorsa ona hayır dememelisin Çınar. Çünkü her şeyden önce bu senin evlatlık vazifen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.